Herkese merhaba dostlar. Şu anda Mustafa ile beraberiz. Hell Let Loose'da çokça bilmediğiniz noktalar var. Oyun sırasında çokça kardeşlerimiz, arkadaşlarımız sürekli sniper nasıl oluruz gibi sorular soruyor. Öncelikle sniper olabilmemiz için Recon bölümünde herhangi bir squad'ın aktif bir şekilde açık olması gerekiyor. Veya buradan siz direkt şu şekilde buraya basıp e, Recon squad'ını kurabilirsiniz. Fakat e, şunu değinmek istiyorum. Bakın, ilk kuran kişi spotter oluyor. Spotter da sizin e, sniper'ınıza, yani keskin nişancınıza düşmanların nerede olduğunu göstermeniz için e, verilen bir rol. Yani spotter hem makinalı tüfek hem de e, Alman'da veya atıyorum, e, Amerika'da, Rusya'da sürgülü silah veya hafif makinalı silah kullanarak oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda cephane ve e, bir adet personel mayını taşıyabiliyorsunuz. Onunla beraber de direkt sniper'ınızla karşı rakibin, karşı takımın direkt topçularına kan kusturabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Create Recon Unit dediğiniz an ekip kuruluyor ve şu anda açık. Loadout dediğimizde sniper'ı aldırtmaz. Çünkü spotter'ız. Spotter olduğumuz için scout, scout yani gözcü, carabiner veriyor. Mesela şu şekilde bakın, flare gun'ımız var. Sıktığımız zaman etrafta adamları görüyorsunuz. Sniper olmak içinse direkt Able Squad'ında şu anda mesela Mustafa var. Ben ona katılma daveti gönderiyorum. Kabul edecek. Kabul etti. Ben tekrar girdim. Şu anda sniper bölümündeyim. Şu şekilde gösterebilirim. Sniper'ı eğer üç seviye yaparsak, şu an benim mesela iki seviye, üç seviye yaparsak veteranda bu silah açılacak. Şu anda da bir gösteremiyorum onu. Kar doksan sekizde de bu şekilde şu anda. Keep roll dediğim an sniper'a geçmiş olurum. Able Squad'ına girdik. Sınıfımızı seçtik. Sınıfı seçtikten sonra herhangi bir yerde doğuyoruz. Mesela H Q ikide doğalım. Direkt olarak şu anda keskin nişancıyız. Sağ altta göreceğiniz üzere on dokuz adet şarjörümüz var. Yani Kar doksan sekiz beş mermi alıyor. beş mermi aldığına göre şöyle göstereyim size. üç, dört ve beş. Mermi şu an bitti. Bakın sağ altta şarjör düştü. on sekize düştü. Onu da göstermiş olayım. Şu anda on sekiz çarpı beş yapabilirsiniz. Yani mantıken merminizi de hesaplamış olursunuz. Ee, ayrıca Sniper'da bir adet tabancamız, iki adet el bombamız, iki adet bandajımız ve normal standart olarak yakın dövüşte kullanabileceğimiz kazmamız bulunuyor. Yani Sniper bu şekilde. Yine Sniper'da da keskin nişancıda e, scope'da yakınlaştırma veya uzaklaştırma yok. Onu söyleyeyim. Ateş ettiğimiz zaman uzun mesafede, atıyorum mesela kaç metre burası? altmış dokuz metre. Tam ortasına değil de atıyorum mesela uzun mesafede yüz kırk dörtte mesela spotter şu an işaretledi varsayalım. Şu şekilde ateş edip yani merminin düşeceği yeri hesaplayarak vurabilirsiniz karşı rakibi.
Sniper'da bu şekilde, bilginiz olsun. Yani, e, oyun içerisinde direkt Infantry'den seçemezsiniz. Bir diğeri de yani Spotter. Spotter'da tekrardan dediğim gibi loadout'ta standart ve scout, scout yani, e, gözcü olarak değişiyor. Standartta mermi kutusu var. Bir adet mayınımız var. iki adet bandaj, iki adet, e, sis bombam, pardon, el bombamız var. E, Recon'da seviye üç yaptıktan sonra da şu şekilde size gösterebilirim. <clears throat> Şununla etrafınızda bulunan, şimdi haritaya bakalım. Bakın. Bu şu anda Battlefield oynayanlar bilir. Etrafınızda eğer şu daire içerisinde düşman varsa kırmızı nokta olarak gözüküyorlar. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz, bilginiz olsun. Çoğunlukla Recon bölüğü düşmanın arka taraflarına giderek topçularına kan kusturur. Yani görevimiz normalde Recon'un şuralarda oynamasıdır. Gerektiği yerlerde Commander'ın isteği üzerine, e, garnizonlar kurabilir, takımına destek olabilir. Ama Sniper'ın ve Recon'un, yani bu sınıfın genel olarak asıl oynanacağı hat şurasıdır. Bunu da paylaşmış olayım. Genellikle çünkü Recon alan arkadaşlar, fark ettim, oyunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Genellikle bizim gibi, e, infanterilerin yanında çarpışıyorlar ve bu bize inanın hani çok büyük sorunlar yaratıyor. Çünkü asıl oynamamız gereken burası ve oradaki topçunun bizim mevzilerimizi vurmasını engellemek. Bunu da bu şekilde gerçekleştirebiliyor Recon takımları. Yani bizim aslında bir nevi bel kemiğimiz, çünkü oyun içerisinde topçu atışı inanın gerçekten iğrenç bir şey. E, o topçu atışına kaç kez öldüğümüzü yani ölenler bilir, öyle söyleyeyim. Bu video şu anlık böyle olsun. Umarım detaylı bir şekilde anlatmışımdır. Anlatamadığım veya eksik olduğum bir şey varsa yorumlara da yazarsınız. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Az siktir.